Merhabalar efendim, ben NurGüL. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün pizza makinesinde çok güzel iki tarif hazırladım arkadaşlar. Ramazan pidesi ve pizza yapacağız. Eğer sizlerin pizza makineniz yoksa aynı şekilde fırında pişirebilirsiniz arkadaşlar, en yüksek ayarda. Sizlere bunu videomun ileriki aşamalarında anlatacağım ve alternatifler vereceğim. Tarifime başlamadan önce sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bu tarz paylaşımlarımın devamı için lütfen yorum ve beğenilerinizle beni kanalımda yalnız bırakmayın. Ayrıca farklı tariflerim için de kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve tarifimize geçiyoruz. Hamurumuz için gerekli olan malzemelerimiz: bir tane yaş maya, bir buçuk yemek kaşığı şeker, yaklaşık üç su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı tuz, bir kilo un. Üçüncü bardağı arkadaşlar kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Çok katı olmayacak, çok, çok da e, cıvık olmayan bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumuzun yapılışı. Mayamızı önce bir su bardağı ılık suda bir buçuk yemek kaşığı şeker ile birlikte erittikten sonra tuzu, ikinci bardak suyumuzu, unumuzu ilave ediyoruz. Ve ben bu şekilde robotumda hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Sizlerin varsa mutfak robotunuzda, mikserinizde veya elinizde yoğurabilirsiniz. Üçüncü bardak suyumu da kontrollü bir şekilde ilave ettim. Thermomix robotumda altı dakikaya ayarladım ve e, hamurumu altı dakikada yoğurmaya bıraktım. Eğer hamuru elinizle yoğuracaksanız arkadaşlar yaklaşık bir on beş dakika yoğurmanızı tavsiye ederim. Çok yoğrulan hamur çok daha güzel oluyor. Özlü bir hamur oluyor ve ekmeği de gerçekten çok güzel oluyor. Bunu göz önünde bulundurarak çok yoğurmanızı tavsiye ederim. Evet, makinemde yoğurduktan sonra ben hamurumu böyle bir kabımın içerisine aldım. Gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı çok katı değil, ele yapışan yumuşak bir hamur. Kabıma çıkartıyorum hamurumu. Üzerine temiz bir poşet geçirdim ve mayalanmaya bıraktım. Ilık suda hamurumu yaptığım için çok kısa bir sürede, yarım saat gibi bir sürede hamurum çok güzel mayalandı. Ben biraz daha beklettikten sonra pidemi ve pizzamı yapmaya başladım.
Evet arkadaşlar, G üç Ferrari pizza makinamı sizlere burada göstermek istiyorum. İçerisinden bu şekilde iki tane küreği çıktı. Yaparken e, taşın üzerine pidemizi ve pizzamızı e, daha bir rahat şekilde koymak için. Evet, e, yeni alıp denemek istedim. Denemişken de sizlere ayrıntılı video çekmek istedim. Bu şekilde e, pizza taşı var arkadaşlar. Biliyorsunuz pizza taşında pişen pizzalar, pideler e, müthiş lezzetli oluyor. Çıtır çıtır ve yumuşacık oluyorlar. Evet. Eğer bu şekilde e, pizza makinesi alamazsanız, alternatifiniz yoksa sizlere pizza taşlarını göstereceğim. Çok da uygun arkadaşlar bu pizza taşları. Ben bu gördüğünüz e, büyük dikdörtgen olan pizza taşını sadece on euroya aldım. Daire olan pizza taşı da aynı şekilde on euroydu. Sizler e, internet sayfalarından bulabilirsiniz arkadaşlar. Pizza taşı diye birçok yerde satılıyor. Birçok markette getiriyor bu şekilde taşları. Takip edin derim. Çok uygun fiyata bulabilirsiniz sizler de inşallah. Şimdi nasıl kullanacağız bu pizza taşını derseniz, pizza taşını arkadaşlar fırını açmadan en taban katına koyuyoruz ve fırınımızı en yüksek dereceye açıyoruz. Yaklaşık on on beş dakika ısıtıyoruz. Taş ısındıktan sonra artık pizzamızı, pidemizi, ekmeğimizi, etli ekmek, lahmacun, her türlü pideyi bu taşın üzerinde pişirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurum çok güzel mayalandı. Yaklaşık yarım saat kadar sonra mayalanmaya başlamıştı. Evet, mayalanan hamurumu bezelere ayıracağım ve e, pideler ve pizzalarımı yapacağım. E, ben biraz büyük pideler yaptım. Sizler dilerseniz bezeleri biraz daha küçük alarak daha e, küçük ve ince pideler elde edebilirsiniz. İlk denemem olduğu için ben e, bir kilo undan e, elde etmiş olduğum bu hamuru arkadaşlar yedi tane beze yaptım. Büyük beze. Sizler on tane de beze yapabilirsiniz. E, çünkü oldukça kalın oldular. E, sizlere daha sonrasında göstereceğim. Daha küçük ve ince pideler isterseniz dediğim gibi e, beze miktarını artırabilirsiniz. Bunu yedi değil de on yapabilirsiniz. Ya da sekiz dokuz yapabilirsiniz. Evet. Burada kolumda morluk da var. Onu da siz e, sorarsanız söyleyeyim. Mutfak kapısına çok şiddetli bir şekilde çarptığım için e, küçük bir kaza geçirdim. O şekilde e, bir e, imza atmış oldum kendi kendime.
Evet, e, görenler merak etmesin diye küçük bir açıklama da etmek istedim. Şimdi pidemizin sosunu hazırlayalım. Bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurt. Onları güzelce çırpalım ve sosumuzu hazırlamış olduk. Bunu pidemizin üzerine yaparken kullanacağız. Yapmış olduğumuz bezeleri arkadaşlar yaklaşık bir tepsiye yirmi dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Üzerine de bir temiz bez örttüm. Kurumaması için bu şekilde mayalanmaya bıraktım. Mayalanan bezelerimiz daha çabuk açılacaktır ve daha güzel şekil alacaktır. Evet, bu esnada da pizza makinamı açtım. on dakika ön ısı yaptım. Çünkü taşın ısınması gerekiyor. Taş ısınmadan koyarsak pidelerimiz ve pizzalarımız güzel sonuç almayız, güzel pişmez. Bu nedenden dolayı mutlaka ön ısı yapmamız gerekiyor. Önde on dakika ısıttıktan sonra evet, e, ilk pidemi yapmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi mayalanan bezemi küreğin üzerine önce e, mısır unu ve un karışımı, dilerseniz irmik de serpebilirsiniz. E, pizza taşına yapışmaması için bu önemli arkadaşlar. Bazı arkadaşlar söylüyor e, pizza taşına hamurum yapışıyor diye. Hamur ya çok cıvık olur, o şekilde yapışır ya da altını unlamazsınız, o şekilde de yapışır. Bu nedenden dolayı bunu engellemek için biz e, pidemizi ve pizzamızı yaparken bu şekilde e, altını unlayacağız. Mısır unu, irmik veya un karışımı ile unlayabilirsiniz. Evet, sosumuzdan da bir kaşık alıyoruz. Elimizle pide şekli veriyoruz ve pizza makinesine koydum. Arada bir kontrol ederek pişirmeye bıraktım. Tam beş dakikada arkadaşlar bir pide pişti. Gördüğünüz gibi oldukça güzel kabardı ve yumuşacık oldu. Dediğim gibi biraz kalın oldu. İlk bezem e, bu şekilde pişirmiş oldum. Sizler e, daha küçük bezeler yaparsanız daha ince ve e, küçük pideler elde etmiş olursunuz. Evet, pizza taşının üstüne kalan o e, unları da arkadaşlar daha sonrasında sıyıracağız. Yanmaması için ve e, kokmaması için. Bunları da e, sıyırdıktan sonra ikinci e, pidemizi pişirmeye geçeceğiz. Evet, aynı şekilde küreğin üzerine e, mısır unu, un karışımı koydum. Bir yemek kaşığı elde etmiş olduğumuz e, sosumuzdan koyup parmaklarımla bastırarak pide şekli verdim. Birazcık da bu şekilde genişleterek büyüttüm. Zaten çok çabuk açılıyor. Mayamız, e, pardon bezemiz e, tekrardan tepsi mayası yaptığımız için e, elimizle bastırdığımızda çok çabuk açılan bir hamur elde ettik. Evet, küreğimizi gördüğünüz gibi bu şekilde pizza makinamıza bırakıyoruz ve beş dakika ayarladım, pişmeye bıraktım. Arada bir kontrol ediyorum. Gerekirse çeviriyorum. Gördüğünüz gibi müthiş kabarıyor arkadaşlar ve inanılmaz yumuşacık ve altı da çıtır çıtır oluyor.
Evet, ikinci pidemi de yaptıktan sonra şimdi sizlere pizza yapımını göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz merdane ile açabilirsiniz ya da bu şekilde elinizle bastırarak e, küreğin üzerinde açabilirsiniz. Aynı şekilde taban katını unluyoruz. Mısır unu, irmik ya da normal un ile e, unluyoruz. Hazırlamış olduğum pizza sosundan bu sosu arkadaşlar daha önceden e, çok detaylı bir şekilde sizlere tarifimi vermiştim. Link bırakacağım. Sos tarifimi mutlaka izleyin derim. Sos karışımından iki yemek kaşığı kadar koyduktan sonra güzelce yayıyorum. Üzerine dilediğiniz harçtan koyabilirsiniz. Ben e, biraz mantar, taze mantarım yoktu o anda. E, konserve mantar kullanmak zorunda kaldım. Mozzarella peyniri, mini mozzarella peyniri, biraz e, parmesan, biraz kaşar peyniri rendesi ekleyerek pizzamı tamamladım. Evet, sizler dilediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sucuklu yapabilirsiniz, ton balıklı yapabilirsiniz, salamlı yapabilirsiniz, sade peynirli, yumurtalı. Çeşitler sizin elinizde arkadaşlar. Evet, küreğimizi de sağa sola ayırarak pizzamızı pizza taşının üzerine bırakıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Aynı şekilde bir beş dakika pişirmeye bıraktım. Evet, pizzam pişerken bu esnada ikinci pizzamı hazırladım. Bu kez ton balıklı yaptım. Küreğimi unladım. Elimle biraz hamuru oynadıktan sonra küreğin üzerine koyarak büyüttüm. Dediğim gibi merdane ile bu işlemi yapabilirsiniz. Domates sosumuzdan ton balık, mantar, mini mozzarella, parmesan, kaşar peyniri, dilerseniz soğan dilimleri ile pizzayı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi peynirli pizzamız neredeyse olmak üzere. Ben biraz daha kenarlarının yanmasını istiyorum. Bir iki dakika kadar daha beklettim. Evet. Çıtır çıtır. Taban katı inanılmaz güzel oluyor. Üstü bu şekilde. Çok kısa bir sürede, toplam altı yedi dakika gibi kısa bir sürede pizzam pişmiş oldu arkadaşlar. Servis tabağına alıp üzerine fesleğen e, serpelim ve e, dilimleyerek servis yapalım. Baharat da üzerine atabilirsiniz. Evet. Bu şekilde pizzalarımı ve pidelerimi yapmış oldum arkadaşlar.
Pizzaya oregano, yani arkadaşlar keklik otu çok yakışıyor. Mutlaka atmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir lezzet ve aroma veriyor. Evet, fesleğen yaprakları ve e, keklik otu serperek pizzamı tamamlamış oldum. Dilimleyerek servise artık hazırdır. Evet, ikinci ton balık pizzam da pişmek üzere. Aynı şekilde ona da keklik otu attım. Üzerine rukola ile bu şekilde servis yaptım. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten beş dakika gibi kısa bir sürede pizza ve pideler yapmak mümkün. Evet. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Eğer bu şekilde makineniz yoksa dediğim gibi pizza taşı alarak fırının taban katında en yüksek derecede fırınınızı ısıtın. Benim fırınım üç yüz derece ısıtıyor fırında arkadaşlar. Daha önceden yapmıştım, sizlerle paylaşmıştım. Sizler e, fırınınız iki yüz elli derece ise iki yüz seksen derece ise en yüksek dereceye ısıtıp taş ısındıktan sonra üzerine pizzanızı, pidenizi koyup pişirin. beş dakika değil de belki sizlerinkisi yedi dakikada olacaktır, sekiz dakikada olacaktır. Ama aynı şekilde aynı lezzeti yakalayacaksınız, emin olun. Evet. Üçüncü şekilde pizzamı da tamamladım. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi taban katı arkadaşlar. Evet, üç tane pizza yaptım ve geri kalanını da pide yaptım. Eğer Ramazan'da ekmeğiniz yoksa Ramazan pidesini kendiniz yapabilirsiniz bu şekilde. Pişirme işleminden sonra pizza taşımızın üzerini temizliyoruz. Daha sonrasında pişirmeye devam ediyoruz. Evet, bir kilo hamur yapıp çeşit çeşit farklı tarifler yapmak mümkün arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin derim. Eğer büyük bir aileye sahipseniz bir kilodan yaklaşık sekiz on tane pide elde edebilirsiniz. Ramazan pidenizi kendiniz yapabilirsiniz. Hem daha tasarruflu hem de e, tazecik, e, mis gibi kendi yaptığınız pidelerinizi içiniz gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi Ramazan pidelerimiz artık hazır. Altı çıtır çıtır ve yumuşacık pamuk gibi müthiş lezzetli oldular. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak yorumlarınızla lütfen kanalımda kendinizi gösterin ve beni yalnız bırakmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak zil sesini açarak beni yakından takip edebilirsiniz. Tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.